Ve Minecraft P asansör yapımı yazıyor. Şimdi hmm, Minecraft ve Zonanın zırt dediği yer. Açılınca videoyu da açacağım. Aa. Bir nokta şey iki. Bir, birkaç saat önce bir oturum açamayanlar var. Ben oturumu açtım. Onların cihazlarında sıkıntı vardır sizin. Bata. Hayır. Şuraya. Şunu çıkar. Sonra dünyanın ismine. Sonra dünyanın ismine. Dolu dünyada da yapabilirsiniz. Asansör yapımı. Yaratıcı. Çok kolay. Bir de düz yapalım. Dümdüz. Yani flat. Açılırken böyle bir şey geldi normal. Yukarıda cihazın ismi yazıyor. Beta'da. Xiaomi. İşte Xiaomi.
Hı, biz Antalya'ya gideceğiz. Unutmayın. Göçmüyoruz. Ha, geldi. Şimdi elimize bal bloğu, herhangi bir blok, yeni gelen karataş gibi blokları kullanabilirsiniz. Ben tuğla ya tuğla değil, ben beton kullanacaktım. Beton tozu, beton suyla şu kemik bloklarından ya olmasın da netherite kullanayım. Su. Su. Su alıyorsun. Doğaya gir. Burada ruh kumu var. Magma bloğu. Bu rüya. Dur. Netherite olmayacaktı be. Baseküli bir meşe ağacı tahtası olmalı. Ben bir videoda obsidyen yapıyordum. Bu videoda tahta kullanacağım. Anam dondu. Xiaomi telefon bu. Tahtaları koyuyoruz. Bal şurayı da uzatalım. Bal blokları koyacağız şimdi. Ama ben arttırarak yapacağım. Şimdi bir tarafa da bal blokları koyuyoruz. Anam, bal bloğunun sesi eskiden slime'ın sesi gibiydi. Şimdi değil. Artık şu aşağı atlayıp ruh kumu diziyoruz. Diğer ortasına magma blok. Yani magma bloku değil, magma bloğu diye geçiyor. Yerleştiriyoruz. Buraya da tıkır tıkır bir ses geldi. Şimdi akıntısız yapıyoruz bu suyu. Su akıntısız olacak denizdeki gibi. Sonra diğer tarafa.
Aralıksız olmalıydı. Su aralıksız olacak. Bunun kabinlisinin de nasıl yapılacağını göstereceğim. Diğerine de aynısını. Ve Takla King videomu kimse görmüyorsa. Bir de başka Minecraft hakkında tüm bilgileri atacağım. Bilginiz olsun. Asansör bitti. Şimdi. Ha dur, karakterimi seçmedim be. Tüf ya. Değiştireyim. Şimdi. Tık tık. Ama hatta şuraları kendi zevkinize göre kapatabilirsiniz. Bunu kapak resmi olarak yapın gösteririm. Ha donuyor. Ben tablet değil telefon kullanıyorum. Şöyle yapıyoruz. Birkaç saat önce birisi de yapmış. Şurayı istediğiniz gibi meşe ağacı tahta koyup ya istediğiniz demir de kullanabilirsiniz. Yeni gelen bloklarda. Şimdi bunun kapak resmini çekeyim. Oho, oldu. Aldı. Ekran görüntüsünden sonra bug'a girdi. Şimdi çıkarıyor. Bu. Diğer taraftaki de çıkarıyor. Böyle. Üstünü kapatabilirsiniz. Blokla şu aşağı iniyor. Yavaş iniyor biraz. Ha. Şura. Bu bal bloğu bir sapıttırdı. Yere düşürdü. Şimdi asansör yapımı bitti. Abone olun ve, ve şunu kapatıyorum. Sapıttı be. Ne bug var?